Hayır, bu ben değilim. Ben olamam. Boşuna nefes tüketmeyin. İnanmam, inanamam. İnansam da dayanamam. O ben olamam. Ne var yani uzun zamandır aynaya bakmıyorsam? Keyfimizden değil elbet. Kolay mı sanıyorsunuz deli gibi severken yalnız kalmayı, bir sevdanın arkasından yas tutmayı, bir oda bir lokma yaşamayı? Yüreğimde matem, gözlerimde umut, kalbimde dua bitmedi. Hiç bıkmadan, usanmadan, her gün aynı yerde, aynı saatte, aynı ağacın altında gelir diye bekledim. Beklerken umutlarıma umut ekledim. Kara sevda dedikleri bu olsa gerek. Gelmeyecek birini gelecekmiş gibi beklemek. Yüreğimin acısına, gözlerimin yaşına, ölümün adım adım yaklaşmasına aldırmadan, yıllar nasıl geçmiş anlamadan, şimdi size bakınca görüyorum aynalar. Ben giden sadece sevgili sanıyordum. Oysa giderken yalnız gitmemiş. Neyim var, neyim yok, hepsini benden alıp gitmiş. Beni benden çalıp gitmiş. Saçlarımın rengini, gözlerimin ferini, solan ümitlerimi, ölen hayallerimi, yüzümdeki tebessümü, bütün yaşama şevkimi, neyim varsa hepsini, her şeyimi alıp gitmiş. Ben bu hale düşecek adam mıydım aynalar? Söyleyin, yumruk atmayacağım söz. Söyleyin. Bu saçımdaki aklar benim mi? Alnımdaki kırışıklar bana mı ait? Ya bu gözümün altındaki morluklar kimin? Bu solgun yüz, bu zahiri ben miyim?
Söyleyin. Söyleyin bana, korkmayın. Söyleyin. Bir yürek kaç kere ölür aynalar? Uçup gitmiş can, bitmiş tükenmiş heyecan. Bir yürek hep aynı yerden kanar mı? Söyleyin. Kaç kere ölür bir insan? Söyleyin bir aynalar. Söyleyin. Kaç kere ölür bir insan? Kaç kere? Kaç kere? Şiir, Gönül Tamircisi Bülent Durna. Seslendiren Sernil Destina.